Merhaba arkadaşlar, Ekstremum trigonometri fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa yüz doksan sekize geldik. yüz doksan sekizinci sayfada ileri seviye üç testinin devamıyla çözümlere devam edeceğiz. Ve bugün bitireceğiz bu testleri. Birinci soruya bakalım arkadaşlar. iki cos x artı sin x eşittir bir tanjant x bölü iki diyor. Bakın buradaki x bölü iki ifadesi hemen bize yarım açıya git fikrini gözümüzde canlandırıyor diye düşünüyorum. Hemen bunu yarım açıya açıyorum. Yani kosinüsün yarım açısı. Ne kullanalım arkadaşlar? İsterseniz iki tane ya da şunu kullanalım. Neyse bunu kullanalım hadi. iki tane cos kare x bölü iki eksi bir yazalım bunun yerine. Artı tabii ki sinüsü de yarım açıya açacağım. iki tane sinüs x bölü iki çarpı kosinüs x bölü iki şeklinde yazacağız. Eşittir bir. Şimdi bunu dağıtırsanız ne olur arkadaşlar? dört tane cos kare x bölü iki olur. Eksi iki artı iki tane sinüs x bölü iki çarpı kosinüs x bölü iki eşittir bir olacaktır. Hepsini bir tarafta toplayalım. dört tane cos kare x bölü iki artı iki tane sinüs x bölü iki çarpı kosinüs x bölü iki. Bunu karşıya attığım zaman arkadaşlar eksi iki vardı. Eksi üç eşittir sıfır şeklinde bir denklem olacak. Şimdi bakın buradan eğer çarpanları ayırabiliyorsam çarpanları ayıracağım. Çarpanları ayıramıyorsam başka bir şey yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir şey yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Şimdi bunun çarpanları acaba şunlar mıdır? iki tane kosinüs x bölü ikiye iki tane kosinüs x bölü iki diye ayırabilirim mesela. Bunu da üçe bir diye ayırsam altı, iki, iki sinüs x bölü iki vermeyecektir. O zaman ikiye iki diye ayırmak işime yaramadı. dörde bir diye ayırsam yine bu benim işime yaramayacak görüyorsunuz. dörde bir dediğimiz zaman üçe bir diye ayıracağız burayı mecburen. O zaman bu çarpanları ayırmak benim işime yaramadı. E ne yapalım o zaman? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu eksi üç var ya. üç yerine ne yazabiliyorduk hatırlayalım. dört tane x kare x bölü iki cos kare x bölü iki artı iki tane sinüs x bölü iki cos x bölü ikiyi yazdık. Şunun yanına arkadaşlar ne yazabiliyordum ben? Parantez içinde sin kare artı cos kare yazabiliyordum. O zaman burası eksi üç tane sin kare x bölü iki eksi üç tane cos kare x bölü iki olacaktır. Eşittir sıfır. Şimdi burayı bir halledelim. dört tane cos kare x bölü ikiden üç tanesini çıkarırsanız bir tane cos kare x bölü iki kalır. Artı iki tane sinüs x bölü iki çarpı kosinüs x bölü iki eksi üç tane sin kare x bölü iki oldu bakın. Şu anda çarpanları ayırabilir miyim? Evet, şu anda çarpanları ayrılabiliyorlar. Kosinüs x bölü ikiye kosinüs x bölü iki diyelim bunun çarpanlarına. Bunun çarpanları da üç tane sinüs x bölü ikiye eksi sinüs x bölü iki diyebiliriz.
E, çarptığımız zaman iki tane sinüs x bölü iki kosinüs x bölü iki gelecektir. Şimdi arkadaşlar bunları e, çarpanlara ayırdık, parantezlerini yazalım. Kosinüs x bölü iki artı üç tane sinüs x bölü iki. Bu birinci çarpan. İkinci çarpan da kosinüs x bölü iki eksi sinüs x bölü iki eşittir sıfır olacaktır. Şimdi bakın buraya bakarsanız eğer kosinüs x bölü ikinin sinüs x bölü ikiye eşit olduğunu görürsünüz. O zaman tanjant x bölü ikinin bir olduğunu söyleyebilirsiniz birbirine eşitlerse. Buraya bakarsanız eğer bakın buradan ne olur arkadaşlar? Ee, kosinüs x bölü iki eksi üç tane sinüs x bölü iki olur. Her tarafı kosinüs x bölü ikiye ve eksi üçe bölerseniz eksi bir bölü üç eşittir tanjant x bölü iki bulursunuz. Burada cevaplarda eksi bir bölü üç olduğu için ve hangisi olabilir diye sorduğu için tabii ki eksi bir bölü üç olabilir diyeceğiz bu soru için. Herhalde anlaşıldı. Siliyorum bu tarafı arkadaşlar. sekizinci soruya bakalım beraber. sekizinci soruda arkadaşlar sinüs üzeri dört x cos kare sin x iki sin kare cos kare şeklinde ifadeler var. Ne yapalım? Bakalım her tarafta sin x'ler cirit atıyor. En azından buradaki sin x'e dokunamadığıma göre bunu sin x'e çevirerek başlıyorum. Çevirelim arkadaşlar. Sinüs üzeri dört x eksi bir eksi sin kare x yazacağım cos kare yerine çarpı sin x eksi iki tane sin kare x artı sin x eşittir sıfır şeklinde bir denklem oluştu. Çarpıyorum bununla bunu bakın. Sinüs üzeri dört x eksi sin x artı sin küp x eksi iki tane sin kare x artı sin x eşittir sıfır oldu. Kimler gitti? Sin x'ler gitti. Geriye kalan her şeyi de sin kare x parantezine alabiliyoruz. Sin kare x parantezine aldım bakın. Sin dörtten sin kare geldi. Sin küpten sin x geldi. Buradan da eksi iki geldi. Burada sin x'in sıfır olduğu değerleri görebiliyorum. Bunu da çarpanlarına hemen ayırayım. Çarpanlarını düzgünce bir yazalım. Artı ikiye eksi bir diye ayıracağım. Sizin de bildiğiniz üzere. Buradan ne olacak arkadaşlar? Sin kare x çarpı sin x artı iki çarpı sin x eksi bir eşittir sıfır şeklinde bir denkleme ulaştım. Şimdi tek tek bütün çarpanları sıfıra eşitleyeceğim. Buradan sin x'in sıfır olması gerektiğini görüyorum. Sin x'i sıfır yapan kimler var arkadaşlar? sıfır derece var ve ne var? yüz seksen derece var. Buradan köklerimi buldum. Sin x'in eksi iki olma şansı yok. Buradan kök gelmeyecektir. Buradan sin x'in bir olduğu değerlere bakacağım arkadaşlar. Sin x'in bu arada üç yüz altmışı da alacağız değil mi? Unuttum. üç yüz altmışı alacağız. Unuttum değil. Burada dahil olduğunu görmedim. Dahil olduğunu görürseniz buradan üç tane kök gelecektir. Sin x'in bir olduğu değer sıfır üç yüz altmış aralığında sadece doksan derece olduğu için buradan da doksan derece gelecek arkadaşlar. Yani kaç farklı kökümüz bulunmuş oldu? dört farklı kökümüz bulunmuş oldu bu aralıkta.
Dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. Dokuzuncu soruda bir bilgi vermiş. Bu bilgiyi sizin çıkarmanız da istenebilirdi ki daha önceki sorularda yaptık arkadaşlar bunu. Sinüs x eksi y'nin açılımını yaptık. Tek tek payda payda yaptık. E, paydaları tek tek böldüğümüzde tan x eksi tan y geldi. O zaman işimiz kolay. Şimdi bakın bunu bu kalıba benzeteceğiz. Yani sin bir yerine şunu yazacağız. Sadece bunu yazalım isterseniz. Diğerleri nasıl geleceğini göreceksiniz. Sinüs iki eksi birin sin bir çarpı, daha doğrusu sin iki çarpı cos bire bölümü arkadaşlar ne getiriyormuş bakın. Yukarıdakini birebir uyguluyorum. Tanjant iki eksi tanjant bir getiriyormuş. O zaman ben bunun yerine iki eksi bir yazdığım zaman tan iki eksi tan bir gelecekmiş. Tan iki eksi tan bir. E o zaman ben e, burada yine e, iki eksi bir yazmıştım ya. Burada da üç eksi iki yazayım arkadaşlar. üç eksi iki yazdığım zaman ne olur? Tan üç eksi tan iki olur o zaman. Buradaki bir yerine de dört eksi üç yazalım. O zaman cevabımız tan dört. Yukarıdaki kurala göre tan dört eksi tan üç olacaktır. Buradaki bir yerine de tan beş eksi, beş eksi dört yazalım bir yerine. O zaman cevabımız tan beş eksi tan dört olacaktır. E bunları topladığımız zaman bakın tan ikiler, tan üçler ve tan dörtler gidecek. Elimizde ne kalacak? Tanjant beş eksi tanjant bir ifadesi kalacak. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak dokuzuncu soruda. onuncu soruya geldik arkadaşlar. onuncu soruda ortak açılar vermiş. Tamam, güzel. Buraya x vermiş. Buraya alfa diyelim isterseniz. Ee, buranın da alfa olduğu bilgisi verilmiş. Buraya kadar da bir sorunumuz yok. Ne soruyor bize? B C eşittir x kaçtır diye soruluyor. Şimdi şuradaki küçük açımıza da beta dersek alfa artı beta bir dik üçgen içinde mi? Evet. Alfa bir dik üçgenin içinde mi? Evet. Alfa büyük dik üçgenin içinde. A köşesindeki alfadan bahsediyorum. O zaman tanjant değerlerini bulabiliriz. Öyle değil mi? Nedir tanjant alfa artı beta'nın değeri? Karşı bölü komşudan dolayı dört bölü x'tir. Bu bir dursun. Peki tanjant alfanın değeri ne arkadaşlar? Büyük üçgenden x bölü sekiz. Tanjant alfa artı beta'nın açılımı ne arkadaşlar? Tan alfa artı tan beta bölü bir eksi tan alfa yani x bölü sekiz çarpı tan beta. Neye eşitti bu? dört bölü x'e eşitti. Yukarıda paydamı eşitliyorum. Aşağıda paydamı eşitliyorum. X artı sekiz tane tanjant beta bölü sekiz yazmayacağım. Bölü sekiz eksi x tane tanjant beta eşitmiş arkadaşlar dört bölü x'e. Şimdi arkadaşlar burada bilmediğimiz bir durum var. Aslında bilmediğimiz durum yok. Tanjant beta, beta zaten dik üçgen içinde değil mi? O zaman tanjant beta'yı da biliyorum aslında bakın ben. Tanjant beta da bir bölü x. O zaman bunun yerine de bir bölü x yazalım. X artı sekiz bölü x'in sekiz eksi, bakın tanjant beta yerine bir bölü x yazarsanız x'ler gidecektir. sekiz eksi bir oranı dört bölü x oldu.
İçler dışlarımızı yapalım. Burası yedi oldu. yirmi sekiz eşittir x kare artı x'e sekiz bölü x'e çarparsam sekiz olacaktır, öyle değil mi? Buradan karşıya attım. X kareyi yirmi buldum. X'i de ne bulmuş olduk arkadaşlar? iki karekök beş bulmuş olduk. O zaman doğru cevabımız iki karekök beş olarak bulunmuş oldu. Doğru cevabımız B seçeneği oldu onuncu soruda. on birinci soruya geldik arkadaşlar. X uzunluğunun eşiti soruluyor. X uzunluğunun eşitini nasıl bulabiliriz? Ne yapabiliriz? Oturup bir düşünelim. Beta bir dik üçgen içinde, alfa bir dik üçgenin içinde bunları bulmak için en azından beta'nın bulunduğu dik üçgende bir kenarı bilmem gerekiyor. Hatta alfaya da yardımcı olacak bu bana. Şu üçgende hemen tanjant beta'yı bulalım. Tanjant beta değeri x bölü a'dır. Yani benim a dediğim şey, çünkü x'i istiyorum. A dediğim şey x bölü e, tanjant beta'dır. Peki tanjant alfanın değeri ne arkadaşlar? Tanjant alfa x bölü bir artı a'dır. A yerine x bölü tan beta yazacağım arkadaşlar. Tan alfa eşittir x bölü bir artı x bölü tanjant beta. X'i arıyorum. X'i bulana kadar durmayacağım. İçler dışlarla soruya devam ediyorum. Şununla şunu içler dışlar yaptım. Tan alfa ile biri çarptım, tan alfa. Artı x tan alfa bölü tan beta eşittir. Karşı tarafta da x var. İçinde x olan her şeyi bir tarafa toplayalım. Yani bunu karşıya atalım. Tan alfa ne olur arkadaşlar? X parantezine de alalım isterseniz. bir eksi tan beta bölü tan pardon tan alfa bölü tan beta olur. Hemen şuraya da alfa diye düzeltelim. Bölü tanjant beta. Her iki tarafı bir eksi tanjant alfa bölü tanjant beta'ya bölerseniz x dediğiniz uzunluk arkadaşlar tan alfa bölü e, bunu da payda eşitleyerek bölelim isterseniz. Tan beta eksi tan alfa bölü tan beta olur. Şimdi böyle bir şık arıyorum. Yani ben ne arıyorum? Tan alfa e, bölü bilmem ne bilmem ne gibi bir şık arıyorum. Bakalım elimizde böyle bir şık var mı? Ya da ters çevirip çarpacağız, işlem yapacağız mı? Bakalım hiç elimizde tanjant alfalı tek şık bu. O da benim e, bulduğum sonuca uymuyor. Hemen düzenlemelerimi yapıyorum. Ters çevirip çarpıyorum. X eşittir tan alfa. Tan alfa yerine sin alfa bölü kos alfa yazacağım. Çarpı tan beta. Bunun yerine de sin beta bölü kos beta yazacağım. Bölü diyeceğim arkadaşlar. Şurada e, tan beta eksi tan alfa diyor ya. Yani sin beta eksi sin alfa eksi sin alfa pardon sin beta bölü kos beta olacak. Tan beta yerine bunu yazacaktık. Kos beta eksi sin alfa bölü kos alfa olacak. Evet, burada yerimiz bitiyor yavaş yavaş ama aşağıya doğru inebiliriz. Şimdi burada payda eşitleyeceğim aşağıda. Yukarıda yapacak bir şeyim yok zaten. Bunu ne ile çarpacağım arkadaşlar? Kosinüs alfa ile.
Bunu neyle çarpacağım? Kosinüs beta ile. Bakın ne kaldı elimde? X dediğim uzunluk. Yukarıda sin alfa çarpı sin beta bölü kos alfa çarpı kos beta var. Aşağıda ne oluştu dikkat edin. Sin beta çarpı kos alfa eksi kos beta çarpı sin alfa. Kos beta çarpı sin alfa. Paydalarımız yine ne oldu arkadaşlar? Kos alfa çarpı kos beta oldu. Şu paydaları hemen uçuralım. Bununla bu gitti. Sin kos, sin kos görülebiliyor mu? O zaman sin kos, sin kos ne demek arkadaşlar? Sinüsün fark açılımı, öyle değil mi? Yukarıda sin alfa çarpı sin beta hala duruyor. Aşağıda da sinüs, e, ilk kimin sinüs yazıldı? Beta'nın. O zaman sinüs beta eksi alfa duruyor. Yani benim x dediğim uzunluk bu şekilde de ifade edilebiliyor. Şıklara bakıyorum. Sin alfa çarpı sin beta, sinüs beta eksi alfa D seçeneğinde var. Bizim bulduğumuz cevapla örtüşüyor. O zaman doğru cevabımız C, D seçeneği olacak diyebilirsiniz. Birazcık uzun bir çözüm oldu arkadaşlar ama yani dediğim gibi yaptığımız işlemleri en başta sin bölü kos yaparak da ilerleyebilirsiniz çözerken. Tabii ki yer sıkıntısı yaşadık. O yüzden bu çözümü burada sileceğiz. Devam ediyorum arkadaşlar. on ikinci soruya geldik. on ikinci soruda neler verilmiş? Biraz büyütelim, geometrik şekil sorusu çünkü yazacaklarımız olacak içeriye. Şimdi on ikinci soruda A C uzunluğu yirmi olarak verilmiş. Tamam, buraya yirmisini yazalım A C'nin. Kırmızı kalemle devam edelim hatta. F C on bir, on altı. Buranın da on iki olduğunu herkes görebiliyor diye düşünmekteyim. Burası on iki. Buraya kadar bir sorunumuz yok. Kare sorusu var. Kare sorusu olduğu için arkadaşlar eşlikleri kullanmayı istiyorum. Eşlikleri kullanalım sizle beraber. Yani şuradaki açı x ise eğer, buradaki açı y açısıysa bunun komşusu x olacaktır. Burası da y olacaktır. Burada bakın y'nin karşısında beş var. Burada y'nin karşısında otomatikman beş olacak. Burada x'in karşısında ne var bilmiyorum. A desem. Burada x'in karşısında a olacak arkadaşlar. Öyle değil mi? Şimdi şurası da ne olacak bakın. on iki idi. beş artı a yazdığına göre burası bu küçük parçada yedi eksi a kadar olacak. İleride benzerlik kullanmak istiyorsak ki kullanmak istiyoruz. Hemen kullanalım. Şimdi bakın yedi eksi a'nın şuradaki benzerliği kullanacağım. yedi eksi a'nın on ikiye oranı a'nın on altıya oranına eşit. Bunun B C oranına eşit. Bunu da bunu sadeleştirelim. üç ve dört diyelim. İçler dışlar yapalım. yirmi sekiz eksi dört a eşittir üç a derseniz yedi a'yı yirmi sekiz bulursunuz. Yani a'yı dört bulursunuz. A'yı dört bulduğumuza göre artık a gördüğümüz yerlere dört yazarak ilerleyebilirim. Şurayı da sileyim. Burayı da sileyim. Lazım olacak değil bilmiyorum ama silelim. dört yazalım buraya. Buraya dört, üç yazdım. yedi eksi a'ydı burası. Burası dört oldu. Bunları bulduk arkadaşlar. <clears throat> Şimdi aynı şeyi buradan da yapalım. Burası doksan. Burası y. Burası x. Şimdi burada arkadaşlar şunu dikkatimi çekti. Bakın bu açı doksan.
Bu açıya da ben ne diyeyim? Beta açısı diyeyim. Şuradaki şekil size tanıdık geliyor ama boynuz şekli diyebilirsiniz, bumerang şekli diyebilirsiniz. Neydi arkadaşlar? Bu üç açının toplamı doksanı verecek. Yani alfa artı beta artı y eşittir doksan. O zaman benim alfa dediğim şey doksan eksi beta artı y'dir. Kotanjant alfa dediğim şey de kotanjant doksan eksi b artı y'dir. Bölge işaret isim incelemesi yaparsam tanjant b artı y'dir. Ya da beta artı y'dir. Şimdi arkadaşlar tanjant beta artı y'yi bulursam kotanjant alfayı bulmuş oluyorum. Peki tanjant beta artı y'yi bulmak için neye ihtiyacım var? Tan beta'ya ihtiyacım var. Var mı elimde tan beta? Tabii ki var. Beta büyük dik üçgenin parçası değil mi? Burası on iki. Burası on altı olduğuna göre on iki bölü on altıdır tan beta. Ya da sadeleştirirsem üç bölü dörttür. Tan y'ye ihtiyacım var. E zaten o üçgenleri bu yüzden çizdim. Hemen şuradan tan y'nin değerinin beş bölü dört olduğunu görebiliyorsunuz. O zaman yerlerini yazmak kaldı sadece. Tanjant beta artı y. Yani tanjant beta üç bölü dört artı beş bölü dört bölü bir eksi üç bölü dört çarpı beş bölü dört oldu. Yukarısı sekiz bölü dörtten iki oldu. Aşağısı arkadaşlar on altıdan on beş çıkardığım için bir bölü on altı oldu. Ters çevirip çarparsam iki çarpı on altı yani otuz iki olarak bulmuş olacağım. Cevabım C seçeneği olmuş oldu on ikinci soruda.